Selam dostlar, hoş geldiniz. Shorts videosu için bir hazırlık yaparken buralardan geçerken bir soru işareti gördüm. Yani bir yabancı görevi. Şimdi hemen burayı görünce kayda girmek istedim.
Now, please.
Bir girip bakalım neymiş, hep beraber göreceğiz.
No.
Bertram say no.
Burada bir yabancı varmış.
Oh, that's nice. That's very nice.
Bertam diyor.
Friends for life, we said. And now the two of you have betrayed me at once.
Everything okay?
Bakalım sorun ne, her şey yolunda mı diye mevzuya girdik.
Imagine saving people, taking them to your breast, and metaphorically, I mean, like a mother, caring and raising them, and then they go and stab you in the back.
İnsanları kurtardığınızı, onları bağrınıza bastığınızı düşünün diyor. Ve sonra gelip sizi sırtınızdan vuruyorlar.
Have you ever betrayed a close friend? I hope not. Treachery! And these are sad, low, unlovable people, and I made them stars, dreamers, entertainers, and they...
Bir nankörlük var sanırım.
Oh, no, now family's not enough. No, no, he's gone off alone.
Ondan yakınıyor ablamız.
My little tiny magician has gone and stabbed his mama in the back. Oh, fuckity.
Ne oluyor lan?
No, Bertram, Bertram, Bertram!
Oğlum bu nasıl bir tip lan böyle?
Woof, woof, Bertram!
Tipe bak.
Put the nice man down!
Engelli herhalde.
Do something, you'll eat him!
Bertam. Ama böyle e, engelli olabilir de yani siması hiç yabancı gelmedi. Bu tipe benzeyen insanlar mı vardı acaba engelli tarihte?
Easy, big guy.
Ona istinaden yapıldı lan. Oğlum. Lan var ya.
Bertram!
Mean!
Kaşındın ama sen de kaşındın da.
Not nice!
Seni. Bak bir de karşılık veriyor ya, şuna bak.
Listen to your mean man!
Lan al oğlum şunu.
I guess that's that.
Oh, young man!
Oğlum bak, engelli birine vurmak istemezdim ama var ya, beni o raddeye getirdin he.
Come here, Bertram.
Kalk ayağa.
Oh, yes, Marjorie's here.
He, akıllandın mı şimdi?
No one's gonna hurt you ever again.
Mama.
You should keep that thing in a cage. Maybe you should think about who you're serving.
Adamı öldürüyordu vallahi. Son anda
Give me a beer, will you?
Don't worry, we'll pay for what we broke.
mevzuya girmesek adam gidiyordu.
Come here, Bertram. Oh, no one looks after you like Mama does.
Şimdi bunun cezai ehliyeti de yoktur.
No one cares for you like I do.
Yatarı da yok.
Especially not that Magnifico, hmm?
But he's my friend.
Yes, well, if he were your friend, he'd be here, wouldn't he? He wouldn't have abandoned us.
Bir de arkadaşlığı var bunun.
Oh, you wouldn't have gotten that whoopsie, would you?
Whoopsie heart.
I know. Mama's gonna make it all better. But first you gotta tell me where that little worm ran off to, hmm?
B- Bertram promised.
Yes, well, Magnifico made a promise too, huh? He made more than a promise. He made a contract and he broke it. So you just tell me exactly where he is and then we will all be even. That's my boy.
He's camping in the woods.
He, biri, biri daha var. Ormanda kamp kurdu diyor.
Why didn't you tell me in the first place? You just apologize to these men.
I'm sorry.
Mm.
I'm sorry.
Bir şey değil canım.
You gave me a whoopsie.
You just stay away from that Sherry, you hear?
Bertram like Sherry.
Oh, don't you get him started. Thank you for all of your help, Mister Stranger. If you see that slippery little fella sleeping rough out there, would you just make a little racket and then we'll come along and we'll find you?
I can try.
Bir bakalım şu kimmiş ya?
Oh, his name is Magnifico. You'll know him when you see him.
Magnifico.
Come along, Bertram.
Onu görünce hemen tanırsın tarzında bir şey söyledi. Arkadaş, nereden bulaştık bunlara ya? Magnifico'yu bul. Pekala.
I believe I've done myself in.
Bir dışarı çıkalım.
Hey there, good looking. You feel like
Bakayım haritada işaretli mi? Ha, şurada. Yani çok da uzak değil. Yağlı boya kokusu. Ama bu cüce lan bu. Deve cüce mi oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaş? Benim at, atı nereye bırakmışım öyle ya? Bir gidelim bakalım şu cücenin derdi neymiş?
Hey, boy.
Çok uzak bir yer değil Allah'tan da.
Hey, I don't like being followed.
I'm about to rid the world of another idiot.
Sizi niye takip edeyim oğlum? Allah Allah. Yol bir tane, oradan geçiyoruz. Yoldan geçiyoruz, takip edilmeyi sevmem diyor. Siz dua edin. Şu an çiftlikte çalıştığım için tabancam yok, alamıyorum. Ama buraya tekrar döndüğümde burada olmayın yani. Her an elimden bir kaza çıkabilir. Ayağınızı denk alın.
Show me what you made of.
Yaklaştık sanırım, buralarda bir yerde olsa gerek.
Come on, fella.
Şuradan aslında yoldan gitmektense şuradan
Prove yourself, boy.
sağa dönsem mi acaba?
Good morning.
İşaret sağda gözüküyor. Dur biraz daha gidelim. Belki önümde çıkabilir direkt.
Give me some more. There, boy.
En iyisi şuradan sağdan gideyim ya.
Work, boy, work.
Zaten ormanın içi, dur bakalım şuralarda bir yerdedir o da.
Şu an atım iyi bir at olmadığı için can çekişiyor. Her adımda tens gezinti atı. Müsait bir zamanda gidip şu beyaz Arap atını tekrar yakalayacağım. Evet. Neredesin bakalım? Cüce Efendi. Buralarda bir yerdesin. Şurada bir çadır var. Dur bakalım. Heh. Burada mısın? Şurada bak oturuyor. Ne yapıyorsun lan manyak?
That's amazing.
If you say so.
You...
Yağlı boya kokusu.
Oh, are you Magnifico by any chance?
I'm not going back.
Magnifico sen geri dönmeyeceğim diyor.
She's a witch.
O bir cadı.
She's a witch.
Who?
Kim?
Presta.
Presta.
Marjorie.
She cares about you a lot.
Marjorie seni çok önemsiyor.
Well, I'm the talent. It's me. It's all me. I share the money with her and, uh, you know, that thing. No, stay away. You've made love to her,
Yani kadın bunları
That's not it.
haven't you? She's a succubus.
sirk maymunu gibi kullanıyor.
She's a succubus.
Belli ki. O çok aşikar bir şey.
Stay away from me.
Bu cüce de tabii akıllı olunca oradan kaçmak istedi.
Hey, partner! Come back here!
Ne yapıyor lan bu? Boya fırlatarak gidiyor. Boya mı bomba mı? Değişik bir şey.
Look, you got the wrong end of this.
Patlayan boyalar. Gel oğlum buraya ya.
Running ain't solving anything.
Bir de rengarenk ha. Her çeşit var yani. Tüm renkler var herhalde. Neredesin lan?
Hey, will you talk?
I'm going it alone.
Oğlum nereye kayboldun lan?
She just wants to speak to you.
Bir iki bomba at da göreyim. Hayda.
I'll be top of the bill.
Şuradan bir gidelim de. Ulan böyle basit bir görev var ya, şimdi kaçırdın diye görev başarısız diye bir yazı gelmez umarım. Arkadaş bu nereye gitti ya? Kaşla göz arasında. Şu karşıdaki o mu? Hmm. Baba bir de hareket hareket çekiyor ha. Derken.
You're starting to irritate me.
Oğlum.
What the hell are you pulling here?
Şimdi dumanların içinde cüceyi arayacağız.
If you're here, I'm gonna find you.
Burada yok. Şu yeşile bakalım.
Very clever. That's a neat trick.
Bunda da yok. Şurada bir tane turuncu boya kaldı zaten. Bunun içinde de yok.
It's steak dinner.
Abi adam ışınlanıyor resmen ya.
Very good.
Tipe bak.
Very good.
Tam bir sirk maymunu.
I'm gonna get you now. Come here.
Oğlum beni yorma. Zaten güçsüzüm. Çiftlikteyiz. Adam akıllı beslenemiyoruz.
Now where you gone?
Yorma beni çocuğum. Gel buraya bir konuşalım.
Magnifico? Can't magic out of this, partner.
Come on now. She ain't as bad as all that.
Ulan nereye kayboldun yine ya? Hasbinallah.
Over here, dummy.
Vallahi koşmaktan artık dilim damağıma yapıştı. He, ağacın tepesine çıkmış. Çakala bak sen. İnsen lan aşağıya.
Think you led me on a merry old dance. Come on down. Lady said you had a contract.
Sözleşmen varmış oğlum. Allah Allah.
You want me? Come and get me.
Benim istiyorsun gel al o zaman diyor.
Hey, hold on there.
So long, dummy.
God damn it.
Oğlum nasıl yapıyorsun bunu ya? Adam resmen ışınlanıyor anasını satayım.
You little.
Ulan oradan oraya ne ara gittin? Nasıl gittin?
Really?
Kaşla göz arasında. Bu nasıl bir numara böyle ya? Oğlum madem böyle yeteneklerin var, sen niye harcamıyorsun?
Too bad about that train.
Punish
Affedersiniz.
No.
Böyle şeylerin vardı madem, niye harcanıyorsun oğlum sen? Bunu daha farklı değerlendir.
How the hell?
Gel buraya. Gel buraya dayı.
Damn it! Ah!
Heh, sıkıştın mı?
Oh! Oh, but...
Bırak şu tavşanı.
Oh, no. No, no, no.
He. Kankin seni yakaladı, hadi bakalım.
Oh, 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 no, I, I,
<laughs> İyice yoğur lan şunu.
I, put me down!
Well, look who's back.
I ain't back. I'm gone on the next train to the Great White Way.
Really? You got enough for a ticket?
Pah!
Because the way Big Fanny tells it, you spent all of our takings on a case of the French pox.
Maybe I did. So what? What do you need a stump of a showman for? Same bad jokes, the same cheap tricks, in a package half the size? You got Bertram, you got Dummy over there. Who is Dummy anyway? The missing link?
Tipe bak ya.
Shut up, you dimwit! You sold me out!
You should watch your mouth.
You don't need me. You're better off without me. Even you, dummy. Go on, clear off. Aim for the top, all of you. I'm out of food and I'm out of ideas.
Sanırım bu e, uzun arkadaş, yani
Leave me for the bears. I might be more than a mouthful.
Robbed me.
fotoğraflarda, yani şeyden anımsamış olabiliriz tabii.
You robbed your brother.
Sosyal medyada işte zamanında Amerika'da sirklerde çalıştırılan insanlar dış görünüşünden dolayı
You are gonna be pulling rabbits out of your ass until you are as old as you are tiny. Put 'em up there.
Ah, oh, some friends, some friends.
galiba oradan anımsıyorum bu adamı.
We ain't friends.
Oradan bir fotoğraf.
We're family.
Buna yani aynı bu tarzda birini ben
As much as it pains me to say it.
Family.
gördüğümü iyi biliyorum, yani fotoğraftan gördüğümü iyi
Still after everything?
Well, of course, you silly little man.
biliyorum.
And him?
Met him at the bar, agreed to help.
Muhtemelen öyle diye düşündüm. Şimdi aklıma geldi.
Ah, sleeping rough don't suit me much.
Zamanında işte Amerika'nın, yani şu an belki hala var mı bilmiyorum
Come to Mama.
Oh, I did miss you.
ama belki şu an yoktur da, zamanında işte bin dokuz yüzlerde, bin sekiz yüzlerin
<laughs> Now, don't you ever run off on us like that again.
Back together!
ortalarında falan sirklerde böyle
Back together!
Well, I'm glad everything worked out.
dış görünüşü değişik insanları, siyahileri acımasızca
Thanks to you. Thank him, boys.
Thank you!
çalıştırdıkları, çünkü insan sıfatına koymadıkları
Uh, thanks for nothing, dummy.
Don't get in the back.
için
We ought to give you a piece of the gate on our next show. You earned it.
galiba burada da ona atıf yapılmış diye düşünüyorum.
We'll be playing Saint Denis next. Check with the box office. He
No one said anything about splitting the gate.
Hadi gidin bakalım.
Oh, shut up, half man and half wit.
Kendi aranızda çözün bu meseleyi ya.
Bye-bye.
What I done to deserve you two?
Bizi böyle şeylere karıştırmayın. Hadi bakalım. Yallah. Evet, yağlı boya kokusu diye böyle ufak çaplı bir görevi de ayaküstü yapmış olduk kıymetli dostlar. Yeni bir bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.